üç D artist oluyorum. on dördüncü gün. Bugün ilk kez yaptığım tüm parçaları bir araya getirdim. Tam on dört gündür her gün Blender'ı açıyorum. Ve bugün masam, sandalyem, kitaplığım, yatağım ve komodinimle bir oda kurabildim. Henüz penceresi yok bu odanın. Texture bilgim de daha çok yolun başında. Ama ilk kez bu kadar gerçek hissettirdi. Renklendirmeye çalıştım. Hepsi çok basit ama sade bir uyum yakalamaya çalıştım. Gölgelendirme, ışık yerleşimi gibi konularda hala gelişmem lazım. Bu noktada sizin fikrinizi merak ediyorum. Buradan sonra nereye doğru gitmeliyim? Bu odayı mı geliştireyim yoksa yeni bir odada farklı bir tarz mı deneyeyim? Ve sizce on dört günde ne kadar yol kat ettim? Açık açık yazın lütfen. İzleyen olarak dışarıdan nasıl görünüyor, bunu çok merak ediyorum. Yorumlara fikirlerinizi yazarsanız bundan sonraki adımları birlikte planlayabiliriz. Belki bu odanın perdelerini, penceresini, duvar detaylarını birlikte seçeriz ya da yepyeni bir sahneye geçeriz. Takip eden herkese teşekkür ederim. Sıfırdan başlayan biri olarak bu yolda yalnız hissetmemek çok değerli. Takipte kal, birlikte ilerleyelim.